Selamlar sevgili Avestalılar. Yeni bir Age of History 3 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere artık böyle kameralı videolar gelecek. Bu arada telefondan alıyorum. Telefondan aldığım için bir miktar donma, kasma, o tarz şeyler olabilir. Bunun uyarısını şimdiden yapayım. Ondan sonra bana vay efendim bu görüntü niye donuyor demeyin. Bakalım, eğer beğenirseniz bu şekilde devam ederiz dostlar. O yüzden yorumlarda mutlaka görüşlerinizi belirtin. Benimle iletişime geçin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın diyorum ve Age of History 3'te Selçuklu İmparatorluğu serimize hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Büyük Selçuklu İmparatorluğu'yla başlayıp dünyanın yegane hakimi olmaya çalışacağız. Zaten şu anda 3. sıradaymış ama sıkıntı değil. Amaçlarımız şöyle dostlar. Selçuklu İmparatorluğu'nu dünyanın birinci devleti haline getireceğiz. Anadolu'yu fethedeceğiz. Anadolu'ya girişimizi yapacağız. Onun haricinde tüm Balkanları ele geçireceğiz ve serimizi bu şekilde sonlandırmayı düşünüyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Evet dostlar, çaylar kahveler hazırsa Büyük Selçuklu İmparatorluğu serimiz başlıyor. Zorluğu efsanevi alıyorum. AI saldırganlığını 5'e mi alalım? 45 artı 5. 50'yi alalım. 50'den fazlası da sıkıntı olur herhalde. Müttefikleri çağır vasallar. Bunu da açalım. Müttefiklerimiz vasallar savaşa dahil olsunlar. Onun haricinde başka bir şey açmaya gerek yok diyorum ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu serimize başlıyoruz dostlar. Öncelikle teknoloji ağacımızdan şöyle ne yapalım? Şöyle şövalyeyi bir tıklayalım. Şövalyeye gelsin bu arkadaş hızlı bir şekilde. Ekonomik durumumuz <laughs> biraz kötü. Ekonomik durumumuz biraz kötü. Bunun sebebi efsanevide oynamamız. Efsanevide oynamasaydık eğer bu kadar kötü başlamazdık. İl bakımları çok yüksek dostlar. Artı 6.68 il bakımına veriyoruz. Bu da ne demek oluyor? İl bakımı yüksekse abi, il bakımını ne düşürüyordu bizde? İllerin bakımı, başkent. Başkentimizi hızlı bir şekilde yükselteceğiz ve il bakımımızı düşüreceğiz. Evet. Ordumuza bir bakmak istiyorum ben. 26K ordumuz var. Bu arada ordu demişken şu ordu ölçeğini de ayarlayalım. Tamam, gayet yeterli. 26 birim ordumuz var. Bu 26 birimin 9K'sını savaşçılar, 4K'sını pikenler, 12K'sını yaycılar ve 1K'sını da katapultlar oluşturuyor. Şimdilik yeterli. Ama önümüzdeki zamanlarda tabii ki ilk ve arka hattımızı doldurmamız gerekecek dostlar. Savaş verimliliği açısından. Şimdilik yeterli ama. Bu arada acaba Bizans'ın falan ne kadar ordusu var? Bu arada Bizans'ın alay sınırı zaten 29 dostlar, gördüğünüz gibi. Yani Bizans'ın bile 29'sa bir süre bizi bu şekilde götürebilir bu. Sıkıntı yok. Avantaj puanımız varmış. Hemen şöyle düşük parayla başladığımız için altın alabiliriz. Çok iyi olur. Onun haricinde burada hali hazırda general savunmamız varmış. Maksimum altın miktarı ne abi ya? Maksimum altın miktarı çok gereksiz bir başlangıç. Savaş genişliği artı 2. Fena değil. Biz şöyle bir altınımızı koyalım cebimize dostlar. Şöyle bir 700K ile başlayalım. İyi olur. Hayda, bu ne lan? Oğlum benim alay sınırım 11. Aa, biz bu yüzden de eksi yeriz bu arada. Neyi alay sınırım 11 benim? Çok saçma değil mi ya? Sanırım efsaneviden dolayı.
Okey, tamam. 11'e düşemem ama öyle bir şey yok. Bu şekilde devam edeceğiz. Ekonomiyi arttıracağız abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi benim ülkemde ne üretiliyor? Ona bir bakalım. İpeğimiz var. Boyamız var. Pamuğumuz var. Düşmanlarımızın bir yerlerine tıkamak için. Onun haricinde porselen var. Porselen para eder bence. Safran para eder. Safranımız var. Kömür, afyon para eder. Kağıt para eder. Şöyle yapalım. Kaynak diyelim. Önce bir şöyle safranlara biraz basalım dostlar. Bu arada artı 0 diyor lan. Basmasak mı? Bastık ama artı 0 olmaması lazım kankam. Aylık gelir 0.13 diyor kıyafetten. Tamam, buna basalım bir tık. Çoğu yerler useless, kullanışsız. Pek bir işe yaramayan topraklar açıkçası. Bizim gelirimizin büyük çoğunluğunu ne oluşturuyor şu anda? Ekonomi oluşturuyor tabii ki. En büyük geliri Tahran'dan alıyormuşuz. Ha, bu menüden de yapabiliyoruz bu arada, süper. Ekonomi sen gelişmiş yerlere şöyle hızlıdan ekonomi yatırımı yapalım diyecektim, yapamadım. Tamam, şöyle biraz daha 200'e kadar yolu var. Tamam, 200'e kadar basalım. Yaklaşık bir 400 dukalık ekonomi yatırımı yaptık. Bu arada bunlar ne böyle? Hayırdır? Şaban Kara. Şaban Kara devletini hızlı bir şekilde yememiz lazım. Onun haricinde Mazenderan var burada. Bu Mazenderan'ı da hızlı bir şekilde almamız lazım ki önceliğimizi kendi iç sınırlarımıza vermemiz daha doğru olur. Bu arkadaşla aramız iyi. Bununla bir ilişkilere zarar verelim hızlı bir şekilde. Mazenderan'la da ilişkilere zarar verelim. Bize bir tane elay lazım. Bizi seven kimse var mı acaba? Gazneliler falan sevmez bizi. Fatımiler. Şöyle ben bir Kıpçaklarla ilişkilerimi geliştireceğim dostlar. Bir şansımı deneyeceğim Kıpçaklarla. Bakalım ne olacak. Umarım bunları ittifak alabiliriz. Dinden dolayı kaybediyoruz. Bunlar tabi Göktürk inancı var bunlarda. Kıpçakların bile alay sınırı bizimkinden yüksek ya. Vay arkadaş. Neyse başlayalım. Şöyle bir 4x'te falan başlayalım. Bakalım ne olacak. Daha rakip seçmemişiz. Şöyle Gaznelileri alalım. Mazenderan'ı alalım. Ve Haç'ın melikliğini alalım şimdilik. Askeri gücü maksimize et görevimiz bitmiş. Alalım hemen bunu. Alay sınırımız arttı. Çok güzel. Disiplinimiz arttı. Ordu bakımı düştü ve miras puanı kazandık. Gayet güzel. Danışmanımız yok. Danışman ne kadar? 40 diyor. Ekonomik danışman almak istiyorum. Ekonomi binası maliyeti. Mantıklı aslında. Ekonomi basacağımız için. Tamam şunu alalım. Bu uygun ya. İdari danışman. İdari danışmanlardan da il bakımını düşüren, en çok düşüren şu arkadaş. Şunu alabiliriz. Gelirimiz 3.87 şu anda. Gayet güzel. A, 4'e çıktı. Çok güzel. Zamanla artacaktır. Ekonomik gelişmeler yaptıkça, binalar bastıkça arttıracağız. Şimdi önceliğimizi tabii ki şu minik devletlere vermemiz lazım. Bu arada çeşitli etkinlikler geliyor. Şuradan ekonomiye yatırım maliyeti %10 artı mı? Oo, çok. Tamam, aylık gelirimiz düşsün. İnşaatlar için teşvik sunsun. Ordu bakımını biraz daha düşürdük.
Ve giyim devrimiyle beraber aylık gelirimiz 0.8 yükseldi. Gelirimiz 4.77 şu anda. Şimdi şu arkadaşa saldırsak bunun yanında kimse geliyor mu? Gelmiyor. Alay sınırı 20 diyor. Maksimum 20K'sı var demektir bu. Şöyle generalimiz ne durumda ona bir bakayım. Fena değil. Tamam, alırız herhalde diye düşünüyorum. Bu oyunda gerçi belli olmuyor fazla. Bir bakmışsın minicik bir devlet karşına çok güçlü bir ordu çıkarmış. Ama teknolojimiz falan aynı. Hayırlı uğurlu olsun ilk savaşımız. Sevgili Şaban Kara mıydı? Şaban Kara Devleti. Bakalım alabilecek miyiz abi? Bizim ordu moralimiz biraz düşükmüş. Neden ordu moralimiz düşük? Çok ilginç. Adamların ordu morali daha yüksek. Evet. Ordu moralinden kaybediyoruz abi şu anda garip bir şekilde ve kazandık ama nasıl kazandık yani? Gebere gebere kazandık desek yeridir. Şöyle bunları wipe'layalım. Wipe'layabilirsek. Wipe'layamıyorum da. Gel buraya. Gel buraya. Abi wipe'lanmıyor. Tamam, wipe'ladık. Güzel. Hemen adam basmadan şöyle. Okey. <laughs> Tek bir yer aldık, savaş bitti abi. Süper. Talepte bulun. Komple alalım seni. Paran varsa bana para da ver lütfen. Talepleri uygulat. Güle güle. Tamam. İlk savaşımızdan muzaffer bir şekilde ayrıldık. Ama ordu moralim kafama takıldı. Neden düşüktü abi? Bu yüzden mi? Okey. Sanırım onu düzenlememiz gerekecek. Böyle olmaz abi. Bu şekilde olmaz. Toprağınızı genişletin. Alalım. Vergi verimliliği, yerel büyüme falan filan. Okey. Yeni aldığımız yerler 126 duka para istiyorlar bizden kor olmak için. Kor olasınız ey topraklar. Şöyle ordumuzun yenilenmesini de bekleyeceğiz mecbur. Baya manpower kaybettik ya. Bu ne abi ya? Ulan kıçı kırık bir Şaban Kara devletine şu kadar zorlanmamız, bu kadar büyük bir devletin bu kadar zorlanması çok can sıkıcı geldi bana. Size nasıl geldi bilmiyorum. Muhtemelen size de öyle <laughs> gelmiştir diye düşünüyorum. Bir tık korkuttu beni abi bu durum. Demek ki öyle gözümüz kapalı herkese saldırmamamız gerekiyor. Zengin hasat diyor. Okey. Büyüme oranı. Miras puanı. İnsan gücü alabilirim. Ama param yok. Şundan ver. Fatımiler ittifaklık istiyor. Fatımi büyük bir devlet ama ben Kıpçaklarla olmak istiyordum. Bunlar buldular mı kendilerine? Bulmuşlar abi. Harika. Tamam, Fatımilerle bir süre ally olabiliriz bence. No problem. Fatımi güçlü bir devlet. Yani umarım güçlüdür. Güçlüsün değil mi kanka? Alay sınırı 30, okey. Yani inşallah güçlüdür. <laughs> Başımıza iş almayalım da sonra. Bu ne lan? Oğlum böyle bir devlet mi vardı lan, bunu buraya koydular? Bölgenin adı o. Burada böyle bir devlet olmadı ki hiçbir zaman. Ah ah Lucas ah. Gerçi burada Musul diye de bir devlet olmamıştır büyük ihtimalle. Yani. Ne yazmış buna mesela? Monarşi. Bir de monarşi. <laughs> Aynen kanka. Kürt kral. <laughs> Hala burada Kürt kral var beyler. Bir de monarşi yazmışlar ya. Bu arada ordu sınırımızın çok üzerindeyiz hala. Bunu toparlamamız lazım hızlı bir şekilde. Ordumuz çok kötü bu arada ya. Çok hızlı bir şekilde şu teknolojileri halledip orduyu modernleştirmemiz lazım dostlar. Yani ordumuz gerçekten çağın gerisinde bir ordu. Az önceki savaşta belki o yüzden Çok hasar yemiş olabiliriz. Çünkü ordu bakımı falan da gayet okeydi yani. Olmazsa bunları fulleriz bir dahakine. Hazır para gelmişken şöyle bina mı bassak acaba? Bize ne lazım? Mahsul çiftliği basabiliyormuşuz. Balıkçılık tesisi basabiliyoruz. Pirinç çiftliği var, tahıl çiftliği var, sulama, çiftlik falan filan. Hani safran tarlası falan basamıyor muyuz kardeşimiz? Mesela şurada benim safranım var. Ben buraya neden safran tarlası basamıyorum? Çünkü teknolojim yok. Profesyonel gönüllü ordu lazımmış dostlar. Safran çiftliği yapmak için profesyonel gönüllü ordu lazım. <laughs> Liman yapmamız için mancınık teknolojisini araştırmamız gerekiyormuş. Evet. Gıda pazarı için de şövalye lazım. Çok gerekli. <laughs> Biraz saçma olmuş orası ama neyse. Alay sınırı veren bir danışman alalım mı? Bence alalım. Böyle aylık miras da veriyormuş. İşimize yarar. 23'e 26 okey, gayet güzel. Gayet güzel. Madem öyle askeri danışman da alalım bir tane. Ordu bakımı diyor, insan gücü, okey, alalım bunu. Şimdi ben sana dalsam mesela Musul yanında geliyormuş. Fatımileri çağırsak aslında bu savaşı alırız. Fatımiler olmadan zor dostlar bir tık bence. Az önce gördünüz yani Şaban Kara'da bile ne kadar zorlandık. Muhtemelen bunda da aynısı olacak. O yüzden Fatımileri çağıralım. Savaş ilanımızı yapalım. Bakalım neler olacak. İnşallah elimize almayız. Oo hayır. Abi geliyor. Ordusunu yendik bu adamın ama diğer şeyler geldi. Şöyle ben Fatımilere doğru kaçayım abi. Madem öyle. Musul topraklarına doğru ilerleyelim. Fatımiler nerede? Ya ben durdurmuştum ama. Ya. Ya. Oh, al işte ya. Kaç lan kaç. Oğlum Fatımiler nerede? Fatımilerin ordusu nerede abi? Bunlar savaşta mı? Ha buradan geliyorlar. Aa, manyak herifler sizi. Bu arada tek başımıza imkansızmış. Onu da görmüş olduk. Ya ben şimdi şu orduyla birleştiremiyor muyum? Kendi ordumu. Birleştiremiyorum abi, harika. Okey. Tamam, Fatımilerle beraber gideceğiz. Onlar nereye biz oraya. İnşallah alırız diye düşünüyorum ama dur bakalım. Nereye gidiyorsun kanka? Adamlar burada. Abi yapay zekanın artık insafına kaldık. Bakalım. Şöyle fırsattan istifade şuraları düşürelim bari. Çok güzel, artı 40 olduk. Sarıya doğru gidiyor. Gidelim. Oo, bunların ikisi birleşirse bizi burada harcarlar. Kanka çok yanlış yaptın ya. Neyse gelmedi. Kendi yerini kurtarmaya mı gidiyor? Yo, garip bir oynanış var şu anda. Çözemedim. Gel hızlı bir şekilde şuraları alalım bari. Abi çok garip şeyler oluyor şu anda. <laughs> Nasıl bir savaş dönüyor şu anda hiçbir şey anlamadım. Savaşmadan savaş kazanıyoruz şu anda. Garip bir şekilde. Okey. Burayı da aldık. Orayı düşürdüler. Tamam. Savaşmamız lazım. Bak gel dalalım biz bunlara. Gel dalalım gel. Abi gelmiyor. Beni de dinlemiyor ki. Lan gel buraya. Lan beni tuttu, gel buraya. Hayır ya. <laughs> Hayır. Abi iki tane kadar devlete, iki tane kadar devlete affedersiniz. Kaybediyoruz ya. Ya sokarım böyle oyuna ya. Harbiden var ya. Ulan iki tane küçücük devlet bunlar lan. Osuruğumuzla dövmemiz lazım bizim bunları. Vay arkadaş ya. Olaya bak ya. Vallahi çok sinirlendim ha. Galipsiz de yapamıyoruz değil mi? %25 lazım. Yeni ordu oluştur. Piken yapabiliyormuşuz. İnsan gücümüz yok. <laughs> Tamamdır abi. Anladım. Okey. Kaybettik galiba. 5x al abi. Adamlar ya iki tane minicik devletin bu kadar ordu çıkarmaması gerekiyor oğlum. Böyle bir şey yok <laughs> a**ına koyayım ya. Yok böyle bir şey yani. Harbiden yok yani böyle bir şey. Kaybettik. Koskoca Büyük Selçuklu İmparatorluğu şu iki minicik devlete kaybetti abi. Teslim olduk. İnanılmaz. Çok da bir şey almadılar bu arada. Şurayı bizden mi saldılar bunlar? Okey bro. Bu arada şimdi bize direkt saldırırlar. Hazır zayıf da görmüşlerken. O yüzden ben şöyle hemen hızlı bir şekilde ordu oluşturayım. Bunlar saldırmadan ordumuzu oluşturalım abi. Şöyle 10k piken bastım. Biraz da yaycı basacağım şimdi. Şöyle. Abi bir tık vergileri arttırdım. Yapacak bir şey yok. Bana giren herkese girecek beyler yani. Kimse kusura bakmasın. Süvari araştırmamız geldi bu arada. Süvari basabiliyor olmamız lazım o zaman. Evet güzel. Biraz süvari de basalım madem öyle. Çok da pahalıymış. Abi manpower da yok. İşin kötü yanı. Yanlış bir başlangıç mı yaptık acaba bilmiyorum ki. Al işte. Yani biliyordum böyle olacağını. Sen kimsin? Fatımiler geldi mi savaşa? Geldiler herhalde. Abi ya itle köpekle muhatap oluyoruz ya. İtle köpekle muhatap oluyoruz ya. Yemin ediyorum var ya. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor kardeşim ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Yani var ya. Ne basayım ben? Ne basayım? Biraz daha piken basalım diyeceğim de para yok ki anasını satayım ya. Kredi mi çeksek ne yapsak ya? Araştırma giderini de kıs ulan. Ordu bakımını normal al. Savaşacağız şimdi. Hatta para ver bunlara. Şunu şimdilik normale alacağız mecbur. Yok elimize verecekler dostlar anlaşılan. Şöyle savunması yüksek olana verelim. Aa, gerçekten mi? General almaya para yok abi, harika. Harika. Şimdi bu gerizekalı yine buradan gelecek değil mi? Aynen. Okey. Harika. Şöyle para gelsin de bir general alalım abi. Okey. 25K'si bunun var. 20'de bunda 40 küsür K orduları var bunların. Bizde bir bok yok. Fatımilerin 25, bende 15, 35, 40K. Bunlar daha fazla ama. Kafa atalım mı? Gel kafalayalım gel. Gelmez ki. Gel lan girelim buna. Gel lan. Abi geri çekildiler. Şunlara dalar mıyız? Kaçamadım abi. Onlar da geri çekildi. Güzel. 2K'sını burada wipe'ladık. Abi şunlara niye girmiyorsun? Gözünü seveyim ya. Dalsana şunlara. Neyse ben aldım. Sıkıntı yok. Ben şöyle şuraları kaldırayım kuşatmasını. Sen de ne yapıyorsan yap. İyi oraya gitti. Çok güzel. Ben şöyle ana karamı toparlayayım diyeceğim de geliyorlar ya. Vallahi geliyorlar. Tamam çok güzel aldın orayı. Gel abi. Gel abi. Aa süper süper süper. Süper 5K daha getirdi. Çok güzel. Çok güzel abi. Kazandık. Kazandık süper. Of. Lan zordu be. <laughs> Lan <laughs> ya abi zorlandığımız devletlere bak. Şaka gibi. Neyse para verin lan. Paraları da yok ki a**ayım. Fakir fukara devletlerle savaşıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Sen kimsin? Şuraya da ver. Bak şu iki tane devlet yani. Minicik. Minicik abi. Neyse. Neyse abi. Bir tık büyüdük. Güzel. Güzel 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 güzel. Fatimiler olmasa var ya sonumuz çok kötü olacaktı. Şuradan biraz para ver, gözünü seveyim. Para ver. Para ver abi. Şuralara hemen yurt yap. Dinini de çevir. Çok güzel. Tekrar ordu basmam lazım bu arada. Para gelir gelmez ordu basacağız. Tekrar vergileri arttır. Ordu maaşını düşür. Ordu olarak ne basalım ya? %80. İki süvari yeter şimdilik. Şöyle ön hattımızı pikenlerle dolduralım. Dolduramıyorum. Niye dolduramıyorum? 114 mü? Kanka dalga mı geçiyorsun ya? Bu ne oğlum? Niye bu kadar pahalı? Az önce ben 40'a basıyordum abi. Ordu bakımını düşürdük falan, ondan mı lan? Niye böyle oldu bu ya? Vergilerden dolayı mı? Allah Allah, çok ilginç. Oğlum bunun maliyeti niye arttı böyle? What the fuck? Teknolojiyi de normale getirsek gelire bak. Of, çok çok sıkıntı. Bilmiyorum. Çok sıkıntı. Ya biz bu gelirle ne yapacağız oğlum ya? Kim bu? Saldırmazlık paktı. Musul. Olur olur. Olur. Yeriz. Medeniyet mirasımız varmış. Ekonomik olarak ne alabiliriz? Hemen şöyle bir bakalım. Üretim geliri. Üretimden ne kadar kazanıyoruz biz? 4.94. En çok ekonomiden kazanıyoruz. Üretimden çok kazanmıyoruz. Ama ülkenin üretimini arttırabiliriz abi. Olabilir. Tamam, bunu alalım. Yani bir miktar evet arttı. Bayağı iyi arttı bu arada. Bir dukadan iki dukaya çıktık. %100'lük bir artış var yani. Sistan ulan Osmanlı sandım ha. <laughs> Osmanlı sandım bir an, dedim ne oluyor lan? Sistan askeri erişim. Verdim ulan sana da askeri erişim. Patron çıldırdı. Geçin ulan. Olağanüstü yetenek. Ordu bakımını düşürüyorsun. Ordu alım maliyetini %5 düşürüyormuş bu. Tamam, bunu alalım. Şimdi ne kadar oldu? Yani pek de bir şey değişmedi. 111. Abi çok fazla ya. Bir tane piken için 111. Alay sınırını geçtik diye mi acaba? He, tamam. Alay sınırını geçtik diye. Oğlum biz niye bu kadar az asker basıyoruz lan? Saçmalığa bak. Efsanevi de oynamanın sıkıntıları abi. Tamam, yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım o zaman? Madem öyle. Bu şekilde oynayacağız abi. Ne yapalım? Şöyle vergiyi kökle. Ordu bakımını düşür. Biraz para kasacağız. Kastığımız parayla hızlı bir şekilde ekonomi geliştireceğiz. Ekonomiyi büyüteceğiz abi, ne yapalım? 0.41 diyor bak. Buraya basalım mesela. 0.30. Buralardan iyi gelir geliyor bize. Şöyle basabildiğimiz her yere basalım. Innovation danışmanı. Kanka bana alay sınırı verir misin? Teşekkür ederim. Alay sınırını aldık kanka. Şimdi düştü mü? Evet. Tamam, alay sınırından dolayıymış abi. Onu çözdük. Şimdilik danışman ölene kadar. <laughs> Danışman ölene kadar iyiyiz abi. Güzel, aylık gelirimiz arttı bir tık. Şimdi hızlı bir şekilde ne basacaktık? Piken basacağız. Piken basalım abi. En azından 20'ye çıkalım abi.
Asker lazım. Çok kötü durumdayız. 11K, 2K. Biraz da yaycı basalım bence. Yaycı az oldu. Hatta şuradan bakalım. Oğlum daha ön tarafı dolduramamışız ya. Ne yaycısı. Pikene devam. Hafif piyade tamamlandı. Süper. Hafif piyade. Oğlum bu pikenler daha fazla vuruyor bunlardan. İlginç. Biz niye onu araştırdık ki o zaman? Bu teknoloji ağacı da bir garip. Ha bu burayı araştırmış sonra buraya geçmiş. Daha hafif piyade falan bunları araştırmamışız biz. Şimdi burayı falan araştıracak bu. Anladım abi. Tamam, sıkıntı yok. Böyle buradan yürüsün abi. Bunları aç aça. Ya bir süre sakin kalmamız lazım galiba. Fatımiler. Kankam, canım, bebeğim. Lütfen, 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 lütfen. Bizimle kal. Bizimle kal lütfen. <laughs> Bırakma bizi. Senin varlığın bizi koruyor şu anda. Savaş yorgunluğumuz da var. Harika. Savaş yorgunluğu kendi kendine mi düşüyor? Yok. Ayda 0.3 huzursuzluk. Pardon da bunu nasıl azaltıyoruz? Aa, bu moddan falan mı geldi lan? Bu yoktu sanki. Miras ve altın lazım savaş yorgunluğunu azaltmamız için. Bunu azaltalım. Ülkenin gelirini falan azaltıyor bayağı. Sıkıntı. Bu büyük ihtimalle moddan falan geldi herhalde. Ben daha önceden hiç görmemiştim bunu. Var mıydı bu dostlar? Bilenler yazarsa iyi olur. Ben hatırlamıyorum çünkü. Hükümet. Tiflis'te falan isyan çıkacak. Şu şeyleri düşürelim. İsyan çıkmasın. Vergileri düşürelim. Evet, şimdilik ilk bölümü burada bitirelim dostlar. Biraz sıkıntılı bir başlangıç. Toprak aldık, toprak verdik. Isınma turuydu diyelim. <laughs> Biraz garip bir oyun oldu ama farklı bir ilk bölüm oldu. Ne yaptık bu bölümde? Şurada içimizdeki Şabankara Devleti'ni yok ettik. Ondan sonra Mazenderan'la savaştık ama kaybettik. Mazenderan'a biraz toprak verdik. Daha sonrasında şuradan iki tane devlet bize saldırdı ve Fatımilerin desteğiyle bu iki tane devleti, devletçiyi, şu kadarcık devletler bu arada. Bunları yendik zor da olsa. <laughs> Ama ekonomik olarak sıkıntılı durumdayız. Askeri olarak sıkıntılı durumdayız. Bir sonraki bölümde ekonomi ve askeri olarak kendimizi bir üst seviyeye atmamız lazım dostlar. Bakalım bir sonraki bölümde neler yaşayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.